iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayında kurumumuz yerleşkesinde enerji sektörüne özel bir siber güvenlik etkinliği olması nedeniyle sadece enerji sektöründe, e, faaliyet yürüten firma temsilcilerinin katılımıyla enerji sektöründe siber savunma simülasyonu etkinliğini gerçekleştirdik. Bu etkinliğe sektörde faaliyet gösteren, e, enerji firmalarının bilgi teknolojileri yöneticileri, bilgi teknolojileri ve operasyonel teknolojilerin uzman personeli olmak üzere toplamda iki yüz otuz sekiz kişinin katılımı ile başarılı bir etkinlik gerçekleştirdik. Yaptığımız bu etkinlikte enerji sektörü paydaşlarını doğrudan birbirleriyle yarıştırmadık. Teknik kabiliyetlerin yanı sıra yönetimsel yetkinliklerin geliştirmesini sağladık. Paydaşlar arası bilgi paylaşımı kültürünün geliştirmesini sağladık. Tüm, tüm bu bilgi, e, seviyelerinde katılımcılara hitap eden hibrit bir yaklaşım benimsedik. Stratejik olarak bu etkinlik kapsamında bireysel ve kurumsal yetkinliklerin sürekli olarak arttırılmasını hedefledik. Endüstriyel siber güvenlik konusunda enerji sektörü paydaşları arası bilgi paylaşım kültürünü arttırmak için etkinliğin birinci gününde öğlene kadar konferans, ikinci gün öğleden sonra